Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Neon Flyer Snow Owl trade'liyordum arkada. Right Turtle veriyor. Şimdi Neon Flyer Snow Owl'a Right Turtle alıyorum. Kabul ediyor musun? Etti. Ediyorum. 3, 2, 1. Bastım arkadaşlar ve Right Turtle'ımız hayırlı uğurlu olsun Nehir'cim. Right Turtle'ın hayırlı uğurlu olsun. Var ya, of. Bir de full grown ha. Bu arada ona çok kötü trade'ler geliyordu yani. Trade bulması zor ona. Neredesin Nehir? Arkadaşlar mükemmel ya. İşte. Lan tam ışınlarken trade attı, inşallah bozulmaz. Ha. Right Turtle. Ben buradayım, buradayım. Trade attı, neyi bekliyor? No Fly Right Unicorn'a Fly Right Dragon veririm. Yani çok zarardayız. Değil mi arkadaşlar? Çok zarardayım. Ben kabul edeceğim ama. Değil, artık senin de bir turtle'ın var. Adını Kung Fu Turtle yaparsın.
Bandanayı da ver.
Tam onları verecektim zaten. Şunu da al. Right Turtle'ın hayırlı uğurlu olsun Nehir'cim.
Sağ ol.
Right, full grown turtle. Bir de albino monkey'e ne alabiliriz? Mesela Arctic Rain'de de lose verir. Aynen. Arkadan bakıyordum da. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Konuşamadım. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri de açın. Like da atın arkadaşlar. Hiçbir şey unutmayın. Bunları hep ben mi hatırlatacağım? Bak bir iki video hatırlatmayacağım. Var ya bir like'lar düşsün. Göreyim, tamam mı? İlla hep ben söyleyeceğim yani. Yoksa. Arkadaşlar Discord sunucusu açıyorum. Hemen sunucumuzu göstereyim. Oyun Krallığı sunucumuz.
Böyle yani daha açılmadı aslında da. Şimdi yani böyle bir ilk başta böyle girenlerden şeyleri seçeceğiz. Böyle rol almak isteyenleri seçeceğiz falan. Böyle buralar. Böyle ayarladım sabahın köründe maşallah yani. Krallık yetkili bölümü. Yetkililer burada arkadaşlar. Benden haber bekleyecek. Burada sessiz kalacaklar. Sadece beni dinleyecekler arkadaşlar. En yüksek yetkilimiz de benden sonra Nehir olacak. Geliştikçe mesela bağış listesi gelir falan arkadaşlar. Yayın tarihlerini sonra gelecek. Bunlar şimdilik boş kalacak. Çünkü yani şu an kanalımda az abone, like olduğu için yani yayın yapsam da bir çok kişi gelmeyeceği için ben kendi kendime boşuna oynamış olacağım. Yani yayınları böyle bir arkadaşlar bir 1K ya da 800 like'da, ay abonede ya da 1K abonede canlı yayınlara başlarım. Ya da 500'de de başlayabilirim. Size bağlı, like'larınıza bağlı arkadaşlar, abonelerinize bağlı. Hemen şurada abone olup bildirimleri açın. Bak, üçüncü kez hatırlatıyorum galiba. Hadi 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 hadi. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.